Uludağ doğal maden suyuna neden güvenirim? Çünkü Uludağ'ın içi dışı bir. Nasıl derseniz, maden sularının debileri mevsimlere göre değişkenlik gösterir. Bu sebeple içindeki mineraller de mevsimlere göre değişebilir. Bu mineral farkı doğal maden suyunda Avrupa Birliği standartlarına göre en fazla yüzde on artı veya eksi olmaktadır. Uludağ'ın yüksek teknolojisiyle maden suyunun sürekli takibi sayesinde Uludağ doğal maden suyunun etiketinde yazan mineral değerleriyle cam şişenin içerisindeki mineral değerleri her zaman yüzde on artı veya eksi tolerans değerlerinin içindedir. Yani Uludağ, içi dışı bir doğal maden suyudur. Böylece siz her şişede aynı mükemmel dengenin keyfini çıkarırsınız. İşte bu yüzden Uludağ doğal maden suyunu güvenle içebilirsiniz. Lezzetin doğal kaynağı Uludağ'dan.